Gece sıradan başlamıştı. Ev sessizdi. Ama o gece sessizlik huzur değil, boşluk gibiydi. Deniz 8 yaşında bir çocuk. İnce yapılı, zayıf ve biraz içine kapanık. O yaşına rağmen bazı şeyleri fazla hissediyordu. O gece de yatağına girmiş, gözlerini tavana dikmişti. Uyumak istiyordu ama kalbi tuhaf bir şekilde göğsüne sığmıyordu. Bir şeylerin yanlış olduğunu biliyordu ama adını koyamıyordu. Annesinin odasından hiç ses gelmiyordu. Ne dua fısıltıları, ne yorgan hışırtısı. Dedesinin hafif öksürüğü yoktu. Saatin tiktakları kulağında büyüyor, her saniye biraz daha içine sızıyordu. O geceyi yıllar sonra bile her şey olması gerekenden sessizdi diye hatırlayacaktı. Deniz uyuyakaldı. Ama gözlerini kapatır kapatmaz kendini rüyanın içinde buldu.
Rüyada olduğunu biliyordu. Ama bu bilgi bile huzur vermiyordu. Ev aynıydı, oda aynıydı ama renkler soluktu. Her şeyin üzerinde hafif bir gri perde vardı sanki. Zaman durmuş gibi. Birden kapı çaldı. Evde yalnız olduğunu biliyordu. Bu yüzden içi ürperdi. Ayakları onu kapıya götürmedi. Onun yerine balkona yöneldi. Camı açtı. Sokak bomboştu. Ama birkaç saniye sonra sokağın köşesinden bir kalabalık belirdi. Sadece birkaç kişiydi ama sanki yüzlerce adım sesi vardı. Ortalarında bir tabut taşıyorlardı. Tabutun üstü kapalıydı. Üzerinde ne çiçek vardı, ne örtü. En önde yürüyen adam, beyaz sakallı, simsiyah cübbeli bir imamdı. Yüzü yukarı baktı. Gözleri doğrudan Deniz'in gözlerinin içine saplandı. Gülümsemiyordu ama öfkeli de değildi. Sadece sessiz bir bilge gibi konuştu. "Cenazeniz var." O an Deniz'in içinden biri kaçtı sanki. Balkondan geri çekildi. Tabutun içini görmek istemedi ama gözleri kendi kendine aşağı baktı. O anda tabutun kapağı açıldı. İçinde birini gördü mü, görmedi mi? Bu kısım hep karanlık kaldı hafızasında. Ama o soğukluk, o içini delip geçen korku rüya değilmiş gibi hissettirdi. Nefes nefese doğruldu yatakta. Teri sırtından sızıyordu. Gözleri cama çevrildi, hemen balkona koştu. Ama dışarısı bomboştu. Tabut yoktu, imam yoktu. Sadece karanlık ve gece. Odanın lambasını yakmadan annesinin odasına gitti. Yorganın altına girdi. Sesi titreyerek, "Anne, bir rüya gördüm. Cenaze vardı. Beni çağırıyorlardı." Annesi uykulu bir şekilde gülümsedi, saçını okşadı. "Korkma, kötü rüyalar gerçek olmaz. Hadi uyu."
Ama Deniz biliyordu. Bu rüya öyle değildi. İçinde bir yer, hiç susmayan bir yer, bunu gerçek sanıyordu. Ve sabaha karşı telefon çaldı. O eski ağır telefonun sesi tüm evi doldurdu. Annesi yerinden fırladı. Telefona giderken ayağı halıya dolandı. Telefondaki ses boğuktu ama kelimeler netti. Deniz kapı aralığından annesinin gözlerini gördü. Bir anda boşaldı o gözler. "Babamı kaybettik mi?" dedi sessizce. "Gerçekten mi?" Telefon düştü, annesi ellerine yüzünü kapadı, yere çöktü. Ve o an Deniz hala olduğu yerde duruyordu. Ne ağlayabiliyordu, ne hareket edebiliyordu. Sadece düşünüyordu. Benim rüyam gerçeği haber verdi. Balkona çıktı. Soğuk havayı ciğerlerine çekti. Gökyüzü hala karanlıktı. Ve her şey sessizdi. Ama bu sefer sessizlik içini boşaltan türdendi. O gece hayatı boyunca sürecek bir yolculuk başladı. Gerçeklikle rüya arasındaki sınırı arayacağı bir yolculuk.